Ne bir harf ne kelam, esselam esselam. Arkadaşlarım, kardeşlerim, büyüklerim, sizi bugünümüze has tabiriyle ruhsuzluk iklimiyle, külliyatsızlık, fikriyatsızlık, hissiyatsızlık iklimiyle sizleri selamlıyoruz. Niye olduğunu biliyorsunuz, söylemeye bile gerek yok. Çocukların bomba yediği bir dünyada nefes almak bile insana bir zul geliyor, acı geliyor. Bugün bir fotoğraf göstereceğim, hem konuyla alakalı hem de iki tane mükemmel bir eser önereceğim. Hasreten okumanızı rica ediyorum. Çok mühim eserler. Çok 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 faydasını göreceksiniz. Fotoğrafı hemen açalım. Fotoğraf bir karanlık odada, hafif aydınlık var. Bir insan var. Tabi Anadolu tabiriyle <laughs> insan demeye bin şahit. Gitmiş yani, belli, öldü ölecek. Bir kolundan düşmemek için son anda kendini tutuyor ama bir arayış içinde olduğu belli. Bir şey arıyor. Kafasının hafif düşük olduğundan anlıyoruz. Diğer eliyle dışarıdaki kapıya uzanmaya çalışıyor. Parmaklarını tam açamamış, çok yorgun. Bu bize fotoğraf çekilmeden önce veya çizilmeden önce adamın çok ciddi bir uğraşı içinde olduğunu gösteriyor. Hemen bakalım. En altta, affedersiniz, genital bölgeden bir çekmece çıkmış, boş. Mideden ve göğüs tarafından bir çekmece çıkmış, boş. En üstte hemen kafasının altında bir çekmece çıkmış, boş. Ama kalp dediğimiz bölgede, yani kalbimizin olduğu yerde çekmece yeni açılmış. Nereden anlıyoruz? Çekmece bize doğru çok gelmiş, yeni açık. Onu arıyor. Son olarak onda bir şey arıyor. Bulamazsa, adamın haleti ruhiyesinden anladığımız, bulamazsa ölecek. Evet, şimdi bu çizim, bu resim Salvador Dali'ye ait. Salvador Dali İspanyol ressam, meşhur, cins bir kafa. İnsanın çok basit gibi fotoğrafın açıklaması ama müthiş bir derinliği var. İnsanın şehvani bütün lezzetlerinin boş olduğu, midedeki aldığı bütün o gıdaların boş olduğu ve diğer açılan göğüs taraflarında buralarda çekmeceler var. Oralarda da insanın günlük birine küsersin, birine kızarsın, bir olay başına gelir, takarsın kafaya. Ya bu bana niye böyle dedi, bu niye öyle oldu, bu böyle olmasaydı. İşte bu A partisi, bu B partisine böyle dedi, bu Z'ye böyle dedi falan. Onların boş oldu. Ama tabii bunu arttırarak gidin. En son kalp tarafında bir çekmecede. Son bir arayışta parmaklar yarım açık. Bunu bulabilecek mi? Peki burada ne var? Burada ne var? Hani bir hadis-i kutsi'de Allah-u Teala buyuruyor. Yerlere göklere sığamadım.
Mümin kulumun kalbine sığdım. Burada çok farklı bir şey var. Bakara suresinde ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Yani kime ki bir hikmet verilmiş, kime ki hikmet verilmiş, ona pek çok hayır verilmiş. Hayrın zıttı şer. Bu fotoğrafta gördüğümüz gibi. Kime şer verilmişse çok kötü bir halde. Allah korusun. Demek bütün bu arayışların esasında en son kalbindeki bir şey arıyor. Onu bulması lazım. Ya şerri bulacak, ya hayrı bulacak, hikmeti bulacak, hakikati bulacak. Ama biz böyle konuşuyoruz. Hani hikmet, hakikat, hayır, şer. Bu arayış, bu arayışın bir baş noktası var. Hani arabalara bindik, kontak. Kontak çevrilecek o arabanın çalışması için. O kontağın adı aslında insanın bizatihi kendini bulması, kendini araması. Neydi işin esprisi? Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Ben taşrada arar idim, yani dağlarda, taşlarda arar idim. O can içinde can imiş. Ha, bu can içinde can olan arayış bu. Şimdi bu minvalde iki tane mükemmel eser önereceğim. Rica ediyorum bu eserleri okuyun. Müthiş eserler. Bir, İhsan Fazlıoğlu'nun Kendini Aramak diye bir eseri. Şimdi İhsan Hoca'nın Kendini Aramak eseri hakikaten çok enteresan bir eser. Çok vurucu yazılarının toplandığı hal ama çok müthiş bir tasnif var. Çok uzatmadan bir cümle okuyacağım. Bir cümle okuyacağım. İnsanın yalnızca duyusuna ağırlık veren yanıtlar hayvaniliğe, yalnızca duyusuna ağırlık veren yanıtlar hayvaniliğe, yalnızca duygusuna öne çıkaran yanıtlar mistikliğe, yalnızca düşüncesini önemseyen yanıtlar ise vahşiliğe neden olmuştur. Müthiş. Bunun gibi enfes girişler, enfes bilgiler var. İhsan Fazlıoğlu Kendini Aramak. Demek ki esas mesele kendimizi aramak. İkinci kitap Kendini Bulmak. Yine İhsan Fazlıoğlu. Şimdi ikinci eser yine enteresan bir eser. Yine İhsan Fazlıoğlu Hoca'nın Kendini Bulmak. Burada da hoca yazılarını yine birleştirmiş ama yani çok enteresan başlıklar var. Çok enteresan yerler var. Mesela bir tane okuyayım. Bilgi aklın kulluğudur. Bilgi aklın kulluğudur. Sadece yazının başlığı bu. Yani içeri girmiyorum bile. Yani. O kadar güzel bir eser. Bunu bilgi aklı kulluğudur başlığında bak. Burada çok enteresan bir giriş yapmış. Kudema Allah'a kulluğu yaratılanın yaratıldığı hal üzere olması biçiminde tanımlamıştır. Müthiş. Bizim ülkemizde bir hastalık var. Yani tez zamanda bu hastalıktan kurtulmamız için dua edelim, yani elimizden başka bir şey gelmiyor. Çok kitap okuyanın çok marifetli olduğu sanılır. Yanlış. Üniversite okuyanın marifetli olduğu sanılır. Külliyen yanlış. Başında prof, doç, bilmem ne geldiği zaman o adamın çok üstün bir insan olduğu zannedilir.
Külliyen yanlış. Tabii ki insanların mevkileri, makamları, okudukları kitaplar, şunlar bunlar. Bunlar bir kemmiyet ifadesidir. Yani çokluk ifadesidir. İnsan için asıl olan keyfiyet ifadesidir. Yani az ama özdür. Adam hiç kitap okumamıştır. Hiç bilgisi yoktur. Ama müthiş bir ahlakı vardır. Adam gibi adamdır. Şereflidir, namusludur, haysiyetlidir, vatanperverdir. Ama bir adam vardır, kitaplar yutmuştur. Veya bir adam vardır, bir bayan vardır, sanatçıdır. Çocukların öldüğü bir dünyada, çocukların öldüğü, misket bombası yediği bir dünyada büyük bilmem ne kelebek, kelebek değil daha tırtıl onlar. Bilmem ne kelebek ödüllerinde çocukların bomba yediği dünyada diyor ki evde köpeğimi birine bıraktım geldim, emin ellerde diyor. Bu insanların içindeyiz. Dikkat etmemiz lazım. Çok kitap okumaya gerek yok. Şu mevkiye, makama tabii gelelim ama bunlar amaç değil, araç. İşte bu minvalde İhsan Fazlıoğlu'nun bütün eserlerini, bu eserler başta, bütün eserleri öneriyoruz. Hemen ekleyelim. İhsan Fazlıoğlu, Ömer Türker, Tahsin Görgün Hoca, İbrahim Halil Üçer, bu hocalarımızın bütün eserlerini hasreten tavsiye ediyoruz. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmedin, ha bir kuru emektir. Allah bu kuru emekte olanlardan bizi muhafaza eylesin. Ne bir harf ne kelam. Esselam, esselam.